Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni fotoğraflar gelmekte devam ediyor. Bu hafta düğünümüz var arkadaşlar. Herkes çok heyecanlı çünkü Eda ve Serkan sonunda evleniyor. İşte düğünümüzü de Mira karakteri organize edecek. Bakalım nasıl bir karaktere hayat verecek. Herkes sabırsızlıkla cumartesini bekliyor. Yarın ise yeni bölüm fotoğraflarımız ve özetimizde yayınlanacak arkadaşlar. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videolarımı beğeniyorsanızsa ve bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanızsa kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımı beğenerek paylaşmayı unutmayın.